Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tivibu'da fatura ödeme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktaracağız. Tivibu faturanızı ödemek için farklı yöntemler tabii ki bulunmakta. Mesela online işlemlere giriş yaparak ödeyebilirsiniz. Türk Telekom online işlemler uygulamasına ya da web sitesine giriş yapmanız gerekiyor. TC kimlik numarası ile giriş yaptıktan sonra ya da tivibu abone numarası ile birlikte şimdi öde butonuna tıklayarak kredi kartı ile ödeyebilirsiniz. Onun dışında 444 1444 müşteri hizmetlerini arayarak 444 5375'i de arayabilirsiniz. Onun dışında herhangi bir bankanın online ödeme kanalından da tivibu'yu seçip online dijital platformlardan, TV platformlarından tivibu'yu seçip ödemenizi yapabilirsiniz. Yani burada aslında tivibu'ya giriş yapmanız gerekiyor. Tivibu'ya giriş yaptıktan sonra yani tivibu dediğimiz Türk Telekom online işlemlere giriş yapıp tivibu hesabınızda faturanızı görüntüleyip ödeyebilir. Onun dışında mobil ve internet bankacılığının TC kimlik numaranızla birlikte yeni tivibu'ya ait faturanızı yatırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.